Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, bugün size geçen haftaki videoda bahsettiğim üzere kanal üyelikleri üzerine konuşacağız. Kısa bir video olacak zaten. Sadece ne olduğunu anlatacağım. Ee, sonrasında bu süreçte nasıl ilerleyeceğimizi anlatacağım. Hafta sonu da ilk video ile ilk videoyu paylaşarak video serimize start vermiş olacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar, YouTube geçen senenin ortalarında sanırım, yani bir, bir, bir buçuk senelik olay. Türkiye ne zaman geldi tam bilmiyorum. Kanal üyeliği diye bir şey başlattı, membership. Şöyle aynı Udemy'nin, Udemy mantığı, çünkü sanırım benim tarzımdaki kanallar, yani e, her kanal için geçerli tabii bu ama özellikle bu tarz kanallarda pazar payı kaybediyordu. Çünkü hani bir şey anlatıyorsun, ufak bir kitleye hitap ediyorsun, e, reklamlardan para kazanılamıyor. E, herkes hani özveriyle yapmak zorunda da değil bunu. Belki insanlar hani bilgi paylaşıyor, karşılığını bulamayınca çekip gidiyor olabilir. O yüzden belki bu, bu pazarda da yer alabilmek adına böyle bir uygulama getirdiler. Aynı şey tabii yüksek e, takipçi sayısına sahip kanallara da hitap ediyor. Bunun adı kanal üyeliği. Ee, şöyle işte e, belirli beş, beş level var. beş level'dan izleyici herhangi bir tanesini seçip o şekilde o seviyeden üye olabiliyor. Her seviyenin kendine özel farklılıkları var ama süreç ve sistem bu şekilde işlemek zorunda da değil. Mesela benim kanalım üzerinden e, konuşalım. Şimdi bir kere buna üye olmak için ne yapmanız lazım? Zaten hani açtığınız kanalı burada join butonu var, yani katıl butonu var. Buna basıyorsunuz. E, üyelik seviyeleri çıkıyor. Level bir, level iki, level üç, level dört, level beş gibi devam ediyor. E, işte şey yaptığınızda level at, yani e, vakit geçtikçe bunlar sanırım renk değiştiriyor. İsminizin kanaldaki, yani YouTube kullanıcı adı isminizin yanında yer alıyor. Ve yani işte altı aydır, on aydır, bir yıldır, iki yıldır subs, e, abone gibi bir şekilde e, orada ifade ediliyor. İkincisi level'lar var. Şimdi bazı kanallar bunu tek level tutmuş, bazısı iki level tutmuş. Ben bunu beş level yaptım. Gerekçelerini hiç açıklayıp uzatmak istemiyorum. E, bu pricing biz, yani fiyatlama stratejisi bence. Şöyle düşünüyorum. E, bu level'lar arasında bir farklılık var mı derseniz şu an yok. Seneye olacak. Yani seneye yapmayı planlıyorum. E, o G T O işin içine G T O ile girdiğimizde yapmayı planlıyorum ama şu anda yok. Bu bunu tamamen hani bugüne kadarki işte yani bir bağış olarak düşünebilirsiniz açıkçası. E, istediğiniz zaman da iptal edebileceğiniz bir şey. Aylık bir şey yani. Hani aldınız işte level ikiden ya da level birden üç ay abi kaldınız. üç ay sonunda iptal edebilirsiniz. E, ya da uzunca bir süre devam ettirebilirsiniz. Level bir, level iki, level üç, level dört, level beş arasında hiçbir farklılık yok. Tamamen hani e, işte bir bağış, bir hani teşekkür mahiyetinde gibi bir şey olarak değerlendirebilirsiniz. E, içeriklere yalnız şöyle bir şey var. Hani bu sene bunu getiriyorum çünkü içeriklere erişim noktasında yani yeni videolar paylaşacağım ve yeni videoları üye olmayan arkadaşlara yani açmamayı planladım. Çünkü hani zaten kanal e, çok büyümedi. O yüzden de Bir şekilde de artık gelir sağlamam gerekiyor. Ee, o yüzden de hani şey böyle bir e, değerlendirme yaptım kendimce. Yani isterseniz giriş seviyesine level bir on liradan üye olabilirsiniz. İsterseniz elli liradan, yirmi beş liradan, yüz elli liradan. Yani siz, onu siz nasıl uygun görürseniz. Yeni paylaştığım videoları da böylece izleyebiliyor olacaksınız. Üye olmayan arkadaşlar için arada hani ben gene videolar paylaşıyor olurum. Ee, ama büyük çoğunluk hani üyeler için bundan sonrasında devam edeceğim. Ee, yani zaten hani ben video paylaştığımda bir bildirim alıyor musunuz ve o şekilde devam ediyor üyeler arasında. Bu da işte loyalty badge'ler e, işaretleniyor. Perk dedikleri şey de aslında bu içeriklerin hani hepsinin değişiyor olması lazım normalde ama böyle olmak zorunda da değil. YouTube o konuda serbest bırakıyor. Bu da kesinleşti arkadaşlar bu arada. Geçen hafta paylaştığım şey YouTube tarafından da onaylandı. Ee, bu şekilde sürece devam ediyor oluyoruz. Buraya geliyorsunuz, işte tıklıyorsunuz, join butonuna basıyorsunuz. Ee, YouTube Premium musunuz bilmiyorum ama hani e, dediğim gibi aylık olarak işte bunu alıyorsunuz e, ve kanala o şekilde videoları izlemeye devam ediyorsunuz. E, turnuva videosu da geliyor bu arada. E, yani geldi. Geçen hafta Özgür abiyle bir video çektik, kaydettik. E, final masası gördük. beşinci ya da altıncı olduk yanılmıyorsam. Güzel de bir para kazandı Özgür abi. Yani görece iyi, iyi manada. Bu tarz videolar da paylaşıyor olacağım. E, el analizleri, turnuvalar, bu şekilde güzel bir içerik oluşturacağız. Seneye de e, iyice artık el, anal- el analizi havuzumuzu iyice genişlettikten sonra bu senede seneye de G T O ile beraber preflop range'ler, işte flop c-bet'ler vesaire adım adım parti parti devam ediyor olacağız. Komple, gerçekten komple ve doyurucu bir kaynak oluşturacağız. E, planlarım bu şekilde ama dediğim gibi artık e, yani yanlış insanlar, yani çoğu yorum olumluydu hani geçen şey yapanlarda ama insanlar yanlış anlamasınlar yani o yola çıkarken işte para kazanmak değildi amacın falan. Yani evet değildi ama şöyle de düşünüyorum. E, poker oynayan birisi için de hani benim verdiğim emekleri bir şekilde artık paraya çevirmemin dışında da poker oynayan birisi için de belki aylık hani on lira çok da büyük bir para değildir. Yani bugün baktığınızda bir buçuk dolar yapıyor ya da yirmi beş lira çok da büyük bir para değildir. Ee, yani o şekilde. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hani bunu paylaşmak istedim sizinle. beş dakikalık bir video oldu. Ee, o şekilde. Sağ olun. Görüşmek üzere. Ee, keyifli oyunlar, keyifli haftalar dilerim. Hafta sonu video ile zaten e, sürece artık yeni yıla, benim için yeni yıla tırnak içinde başlıyor olacağız. Hoşça kalın.